Ama aslında bir dinlenme ve rakiplerinden fırsat kolluyorlar. Yine kasnaktan tuttu. Kasnaktan tuttu. İki baş pehlivanda sevgili seyirciler. Enseden de bastırdı. Oradan şimdi tek daldı ama bakın Hüseyin. Şimdi bu kez Hüseyin daha hızlı bir şekilde döndü.
Ali kündeyi, kündeyi yakaladı.
Aman şimdi indiriyor.
Bravo. İşte
Hüseyin Ali Gürbüz ve evet Hüseyin Gümüşalan. Daha izliyoruz. Bakın buradan yakaladı. Aslında tek dalmıştı. Çok çabuk, çok seri döndü.
burada.
Çok seri döndü Hüseyin. Burada künde yapacaktı ama bir anda kaydı ve Hüseyin kazandı. Kündeyi yapabilseydi farklı şeyler konuşuyor olabilirdik.
İ, şimdi
Bakın burada.
Hüseyin'in topu kesmesine bakalım.
Evet. Bakın burada paçadan tuttu.
Ali Ali kendi kendi oyunuyla altta kalıyor.
Evet, evet, evet. Evet, bu arada
Ke-
Gerçekten yapmış olduğu güreşlerle Türk yağlı güreş seyircisinin gönlüne taht kurmuş bir baş pehlivan. Kemer avcısı diyoruz bizler ona. Antalya Murat Paşa Belediyesi'nin pehlivanı Orhan Okulu, Antalya Kumluca.
Değerli güreşseverler,
Baş pehlivanlık güreşlerinde İsmail Balaban galip. Hemen madalya törenine geçelim.
baş pehlivanlar. Şimdi Ali Gürbüz iç kazığa doğru gitti. Boyunduruktan attı, indirdi ve bitirdi. Ali Gürbüz. Ali Gürbüz Süleyman Başar'ı mağlup ediyor ve yeniden izleyelim. İşte bu. Bakın burada çeviriyor.
İç kazığı da vurmuş gerçekten.
Evet, iç kazıkla, zaten iç kazıkla başladı.
İç kazıkla bir de orada kas kanadını da vurmuş.
Şimdi Hüseyin Gümüşalan Menderes Saltık mücadelesinde paçadan tuttu. Bir yandan dış kazık da yaptı. Dış kazık ve şimdi sırtını indiriyor yere.
Karşı oynar.
Evet, şimdi izliyoruz.
Şimdi ya burada
Bakın dış kazık burada. Paçadan da yakalıyor Hüsnü abi. Ve o bitirici hareket işte bu.
rakibinin dengesini bozunca yüklenmiş, çok güzel.
Evet.
Kasnaklı paçadan bir anda kas kanadı. Vay vay vay. Paça kasnaktan süren İsmail Balaban ve belki bugün kaybettin ama kazanan yine sensin. Gönüllerin şampiyonusun İsmail Balaban.